Arkadaşlar yeni bir araçta yeni video ile karşınızdayız. Şu an iki bin yirmi bir Ford Focus bir beş manuel aracımızın gizli özelliklerini açtık. Gizli özelliklerimizde neler var? Biz Amerikan Parkı açmadık arkadaşlar. Çünkü muayeneden geçmiyor. Şimdi korna geri bildirim, hareket halinde otomatik kapı kilitleme ve şu an bizim yaptığımızı ben e, YouTube videolarında görmedim. Kumandadan bakınız, bastığınız zaman direkt, direkt camlarımız kapatıyor. Gördüğünüz gibi. Açmayı da gösteriyorum. Bir kere bastık. Evet, üç saniye arkadaşlar. Kapatma bir, açma üç saniye. Evet, şimdi hareket halinde otomatik kapı kilitleme ve hırsızlık alarmlarını devreye soktuk. Şu an aracımız gördüğünüz gibi bir basmaya kapatıyor. Uyku moduna girmesini bekliyoruz aracımızın. Hırsızlık alarmı için. Şu an aracımız büyük ihtimal uyku moduna girmiş görünüyor. Evet. Kapıyı açıyorum. Uyku moduna girmediği için dediğim gibi. Evet, gördüğünüz gibi hırsızlık alarmı devrede. Evet, bastık, kapattık. Şu an hareket halinde otomatik kapı kilitlemeyi de bakalım. Evet, şu an ayarlarda da bir hemen kontrol edelim istiyorsanız. Evet. Araç ayarlarında. Evet, kilitlere bastığınız zaman otomatik kilitleme, otomatik yanlış kilit açma, yanlış kilitleme uyarısı. Gördüğünüz gibi şimdi hareket ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Yaptırmak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Teşekkür ederim.